Aa, ne yaptın be Poyraz?
Balıkçılık oynuyor.
Balıkçılık oynuyorsun.
Evet.
Oo, olta çok iyi olmuş ha.
Biraz ince kağıt oldu ama yine de çok güzel.
El yapımı. Nasıl yaptın bunu peki? Sanki denize olta atmış.
Biraz zor oldu gibi ama çok kolay.
Hmm.
Bir tane rulo yaptım. Sonrasında ise bir tane rulo, küçük rulolara ipin geçmesi için.
Evet.
Sonra bir tane küçük bunu.
Sonra?
Sonra küçüğün içine bunu yapıştırdım. Sonra tutma yeri yaptım.
Evet.
Bunu ben ekstradan koydum oynamak için.
Hmm. Anladım.
Sonra da böyle döndürdüğünüzde alıyor.
Hmm. Bildiğin sen denizde balık tutuyormuş gibi, teknede balık tutuyormuş gibi.
Evet.
Evet.
Hatta vurmak için sapan bile aldım.
O, sapan olmaz ama. <laughs> Denizde sapanın ne işi var? Değil mi? Baş, başka projelerin var mı?
Evet. Hmm, var ama bir tanesini çalıştıramadım.
Nasıl? Neydi o?
Yani ip lazım ama şey yani biraz zor. Spider-Man gibi şey. Yani tutmuyor malzeme. Şöyle yap, böyle koyuyorsun koluna.
Hı.
Böyle lastiği geliyorsun, ona koyuyorsun.
Evet.
Yaptığında ip çıkıyor, bir de şey uzun bir rulo çıkıyor içinden.
Hı. Aa.
Yani Spider-Man ağı gibi bir şey.
Hmm. Ama bu da çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim.
Güzel bir şey.
Yeni yeni projelerde devam edeceğiz yani.
İki gündür, iki gündür uğraşıyorum.
Hmm. Ama baksana çok değişik, içinde ip var. Bantlamışsın. Burada bu var.
Buradan dil şey var, delik açtı.
Evet.
Şu yuvarlaklar çok zorladı bizi.
Şurada aynı aynı olta gibi. Neresi zorladı?
Yuvarlaklar. Ya açısını belirleyemiyorsun.
Hmm. Aslında o yuvarlaklardan şeyden de yapabilirdin. Ee, tuvalet kağıtlarının boş kap kaplarını.
Aslında misina öyle yapabilirdim ama o çok kalın olmadığı için.
Hmm,
Yani kalın bir şey olması lazım. Benimki bayağı kalın.
anladım. Ama gene de çok güzel olmuş. Eline sağlık. Evde evde el yapımı olta yaptın yani.
İp biraz daha uzun olur. O, evet, biraz herhalde.
<laughs> Güzel olmuş, eline sağlık. Yeni projelerde görüşmek üzere o zaman.
O zaman görüşürüz.
Sp- Spider-Man yapacağız ha yeni proje.
Yani onun üstüne çalışırım belki.
Evet. Ama tabii bunlar emek isteyen, zaman isteyen.
Ben bunu iki günde yaptım. Yani yirmi dört saatimi ilk gün buna harcadım.
Evet. Yani şöyle gösterirsek. Yeni projelerde görüşmek üzere.
O zaman abone olmayı, like etmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz.